Şimdiki oyun Breeze geldi. Şimdi önce bir kimlerin ne alacağına bakacağım her zamanki gibi. Kanka bana da o zaman entry düşüyor. Yani bence takım güzel. Eğer toksikleme muhabbeti çıkmazsa bence çok tatlı yerlere gidebilir diye düşünüyorum.
Şş, çiçek kız. Yerde birkaç yaprak buldum. İster misin?
Tamam, başlatması iyi oldu fakat karşıda Kayo biraz sıkıntı gibi.
Bana bir daha çiçekçi kız dersen burnunu kırarım.
A F K galiba harbi A F K'ydı, bilmiyorum.
Ya ya.
Bak.
Kanka oha beş Marshall da biraz da abartı. Hatta ne biraz, bayağı bir abartı. Karşıda Vandal çekebilecek kimse yok. Kanka Eko nereye kadar amına koyayım.
Zıplayalım.
Ve Linkli
Aldım birini.
yüz otuz beş şey Jet.
Kanka hiç mid yok. Mid'e bakma. Hepsi be.
Bak mesela bak hala Marshall çekiyor. Vallahi şöyle söyleyeyim yani az önceki elden e, yani başında umudum çok az yani neredeyse yoktu. Bunda hiç yok.
Beyler şimdi çekiyoruz değil mi? Şu an bu el çe- çekiyoruz.
Evet çek. Herkes çek.
Ha, tamam.
Gene çekemiyor ki ikisi. Abi adam bulduk çekmiş şaka gibi ya.
Çeklerini sanmıyorum ya.
Yok kanka ben biraz tilt olduğum için oynayamıyorum şu an.
Bir de atladı.
Helal.
Şu an birazcık tilt oldum ben takıma. Bence vuramayacak bu.
Helal.
Kanka çok ses verdi ya. Gitti bu, gitti.
Ultim hazır değil.
Ayakta kalan son oyuncu.
Az siktir lan. yetmiş dört kanka.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Evet.
Tek tabanca.
Baksan önümdekine vuramadım abi, şaka gibi.
Böyle şeyleri
<coughs> Yemin ediyorum şaka gibi ya.
Bir düşman kaldı.
Helal. Premp.
Gördün lan beni.
Ah.
Daha var mid.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Evet.
Onun infosu yok. A, C T C T.
Spike B'de düştü.
Şurada kanka operatör, dikkat et.
Bekle bu.
Sen gelmiş.
O benim bas.
Helal.
Var o.
Bek.
Geri geldim. Yem çıktı.
Ayakta kalan son oyuncu.
<coughs> İşte kanka O P bu yüzden kötü kanka. Hani eğer elin ultra iyi değilse, yani aim'in ultra iyi değilse operatöre güvenmemek lazım.
Taraf değiştiriliyor.
Ben şahsen aim'imin old yani çok iyi olduğunu düşünmediğimden dolayı operatör almam hiçbir zaman.
Kanka arka bir sürü, arka çok üç kişi olabilir arkada.
Tam kafadan.
Mid tarafı da var.
Yürüsen de.
Kanka
Bir düşman kaldı.
Nice guys. Forcelayalım beyler de sekiz altı olsun hemen.
Ben hepsini parçalarım.
Force'larında da inşallah şey çekmez. Bak gitti yine Marshall'dı. Bak gitti yine Marshall. Çıldırırsın ya. Neyse sıkıntı yok. Oynayabilirse sıkıntı yok da. Oynayamazsa sıkıntı var zaten.
Yem çıktı.
Kanka ikisi de mid, ikisi de mid.
Spike kuruldu. Neredesin?
Arka şu an.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Bu dünya dolu.
Champions Vandal kimde?
Ekip çalışması yapıyoruz, tamam mı?
Viper'da galiba.
Kimse kahramanlık yapmaya bakılmaz.
Nasıl hemen şey değişiyor ama görüyorsunuz mu konu?
Yoru senin mi o?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Çok güzel. Bekliyordum böyle bir şey.
Dolduruyorum.
Yok kanka bu da gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka çünkü yani çok saçma oynuyorlar. Ya bizim takım çok saçma oynuyor. Takımın, bütün takımın öldüğü yere baksana. Abi A'yı savunma şekillerine baksana abi. Gel de şimdi bak karakter öldü. Savunmaya bakalım. Aynen kanka aynen. Base'ten savun aynen.
Spike yerleştirildi.
Buraya kadar. Yem çıktı.
Geri geleceğim.
Bir düşman kaldı.
Çekil.
Helal. Çöz çöz. Çöz çöz.
Ultim hazır.
Helal.
Vallahi kanka.
Saldıranlar kazandı.
Oyunu nasıl aldık anlamadım.
Kanka ya yapma bence öyle.
Yani nasıl aldık anlamadım. Gerçi oynadık, o yüzden aldık da. Hani kanka bu takıma gerçi biraz sürpriz oldu dediğim gibi, çünkü ilkelerde çok sattılar. Sonuç ne? on yedi otuz dokuz. Allah kanka iyi gidiyoruz gibi ya.